Ya, erik aldım kendime.
İyi.
Bir sürü şey aldım, sebze aldım.
E, yapmaya üşeniyorsun.
Var, ben de yapıyorum, yapıyorum, rahat ol.
E, iyi.
Yani.
Köfte de vereyim yanına.
Şimdi istemem, ihtiyacım olunca söylerim.
Tamam.
Başka? Sen niye denize inmedin?
E, ne bileyim çok kalabalık.
Kalabalık mı? Daha kalabalık olacak bu, sakin.
E, olacak tabii de.
Yani üşendin. Boş ver, burası sana iyi ya.
He.
Keyfin oldu mu yine? Şapkamı beğendin mi?
Çok güzel.
Hı. Yine aldım. Çok havalı.
Ama senin daha güzel onları getirmedin mi?
Var, onlar da burada.
Ha.
Ha, bir sürü.
Her gün değişik de.
Tabii.
Nigar nerede gitti mi?
O gitti yemek hazırlamaya.
Ha. Kocası niye gelmiyor?
E geldi buradaydı.
Aa,
Çuk fındıklı çikolatadan da yedin mi kız?
hiç yemedim vallahi.
Açtın. Aa, hayret.
Ya bak duruyor orada.
Buzdolabındaydı, buzdolabı.
Ha, buzdolabında.
Susamlıdan
Aklı Samlı'dan bir tane yedim.
lezzetli mi? Hı, iyi.
Çok güzel.
Çayın yanına. Ne oldu?
İkindi dinar çay yapmıyorum.
Öyle mi?
E neden? Bir de orada o zaman yersem çok oluyor artık. Akşam yemeği yiyor.
Doğru. Doğru diyorsun. Doğru anne. Şu hava böyle daha ısınmasa şu sıcaklık yeter.
Ya <laughs>
Hani Temmuz Ağustos çok oluyor. Bu güzel.
yanıyor.
Şimdi Haziran.
Ne? yirmi yedi derece bir şey. otuz yedi oluyor.
Yeter. <laughs> Allah.
Allah.